Evet, şu anda Zonguldak Havalimanı'ndayız ve Almanya Düsseldorf'tan kalkan uçağımız şu anda Zonguldak'ımıza, havalimanımıza iniş yaptı ve şu anda yolcular tabii ki valizlerini banttan geçirip tekrar ailelerine kavuşacaklar. Tabii ki uçaktan inerken birkaçını göz, göz yaşlı gördüm. Tabii ki gurbetten Türkiye'ye adım atmaları onları gururlandırabilir, onurlandırabilir tabii ki. Şu anda uçağımız da arka tarafta.
Ya ya. Ya. Onları ben buradan gönderdim.
Görüyorsunuz, uçağımız şu anda iniş yaptı. Şu anda tabii ki yolcularımız yavaş yavaş indiler. Birazdan valizlerini alıp ailelerine kavuşacaklar. Buradan bütün sevenlerimize sevgiler, selamlar olsun diyorum.